Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bugün aslında video çekmeyi çok düşünmüyordum. Fakat aldığım çok taze ve sağlam bir kaynaktan, yani direkt yönetim içerisinden aldığım sağlam bir kaynaktan biraz sizleri üzecek bir haber aldım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ama ondan evvel çok kısa olarak lütfen rica ediyorum, videolarımızı paylaşın. Çok kişiye erişimimizi sağlayın. Çünkü sağlıklı ve objektif bilgiler vermek için size gerçekten çok büyük bir titizlik ve hassasiyet gösteriyoruz. Trabzonspor'da öncelikli olarak Abdullah Avcı ile ilgili dün akşamdan bu yana bazı söylemler ortaya çıktı. Bu söylemlerde Abdullah Hoca'nın pazartesi günü başkanla görüşüp önemli bir görüşmesi olduğu daha doğrusu söylendi. Bu sebeple de bunu birçok kişi ya da Abdullah Avcı'nın gitmesini dört gözle bekleyen bazı kesimler işte hoca ayrılıyor gibi bir dedikodu piyasaya yaymaya başladı. Değerli kardeşlerim, bu konuda benim aldığım bilgi, yani ben yöneticilerle görüşerek bu bilgiyi aldım. Ha, yarın başka bir durum, başka bir gelişme olur. Ben buna kefil olamam ama şu anda benim Trabzonsporlu yöneticilerden aldığım bilgi kesinlikle böyle bir şey yok. Yani Abdullah Avcı ile başkan zaten Abdullah Avcı İstanbul'a dönecek Ankaragücü maçından sonra İstanbul'da görüşmeleri kadar doğal bir şey yok. Çünkü yöneticilerin ifadesine göre transferlerin şu anda %65'e yakını tamamlanmış durumda. Bu planlama hocayla birlikte yapılmış durumda. Yeni sezonun kamp programı hocayla pazartesi günü, hani Trabzonspor bu kupa maçlarına daha erken başlayacağı için yeni bir planlama yapacak hoca ve bunu başkana sunacak. Yani bütün bildiğiniz rutin transfer görüşmeleri, transferde gelinen nokta, bundan sonrası atılması gereken nokta ve kamp programı üzerine başkanla bir değerlendirilme yapılacağını yönetici arkadaşlarım bana şu videoyu çekmeden 15 dakika önce söylediler. İki ayrı yöneticiyle farklı zamanlarda görüşerek bu bilgiyi sizlere edindim ve aktardım. Bunu böyle söylemiş olalım. Zaten mantıken baktığınız zaman hocayı eleştirebilirsiniz. Hoca için kimi beğenir, kimi beğenmeyebilir. Bu son derece doğal. Buna hiç kimsenin saygısızlık etme hakkı yok ama ısrarla hoca, bu saatte hoca değişmez arkadaşlar. Yani eğer transferin gerçekten yöneticilerin söylediği gibi %65'i bitmiş, Geri kalanları da bitme noktasına kadar getirilmişse yeni sezonun planlaması bu hocayla yapılmış. Gelecek olan hoca ben bu kadroyu istemiyorum, bu kadroyla ben başarılı olamam, benim oyun sistemime uygun değil falan derse ne olacak? Yani o açıdan bana gerçekten yöneticilerin söylediği hocayla ilgili şu an bir problem yok ve dolayısıyla planlamamızı hocayla birlikte yaptık, yola devam edeceğiz açıklaması bana daha mantıklı ve inandırıcı geldi. Bu dedikodulara çok fazla itibar etmeyin. Neyse biz asıl konumuza geçelim. Trabzonspor Onuachu'yu almak için iki kez İngiliz kulübüne kiralık ve sonrasında satın alma opsiyonu bir sonraki sezon için sundu teklif. Bu teklifler kabul görmedi. Trabzonspor bugün bu sabah saatlerinde İngiliz kulübüne bir teklif daha gönderdi. Rakamı artırdı, kiralık rakamını artırdı. Ayrıca gelecek sezonda satın alma opsiyonu maddesini de, ama rakamı bilmiyorum, altına koyarak gönderdi. Bakalım ne olacak? Bunlar zaten klasik ve bildiğimiz ya da beklediğimiz şeyler. Ama şu ana kadar hiçbir yerde açıklanmayan bir durum var. Onuachu'ya İstanbul kulüplerinden bir tanesi deniyor, isim verilmiyor. Ama benim edindiğim izlenim Fenerbahçe çok yüksek olasılık veya Beşiktaş. Fenerbahçe ya da Beşiktaş Onuachu için İngiliz kulübü Southampton'un 12 milyon euroluk bonservis isteğine evet demiş. Bu Trabzonsporlular için üzüntü verici bir durum. Yani Onuachu başka bir lige gitse, başka bir takıma gitse ya da İngiliz ekibine geri dönse bu insanları çok fazla tedirgin etmez. Biraz insanlar üzülür. Hani onun futbolunu beğenenler için söylüyorum. Ama ligdeki şampiyonluğa oynayacağınız rakiplerinizden birine gitmesi durumu gerçekten düşündürücü ve üzücü olabilir. Bu sağlam ve kesin bir bilgi. Hatırlarsanız size bundan yaklaşık 6 ay kadar evvel, yani Onuachu'nun ilk geldiği zamanlar, o 7-8 hafta üst üste gol attığı zaman bir videomda Fenerbahçe Onuachu'nun peşinde demiştim. Bazıları bizlere alaycı yorumlar yapmıştı. Ama ne yazık ki biz keşke o zaman haksız çıksaydık diyorum. Şu anda Fenerbahçe ya da Beşiktaş, ki yüksek ihtimalle Fenerbahçe, İngiliz kulübüne bu oyuncu için 12 milyon euroluk İngiliz kulübünün isteğine evet demiş durumda. Ama Trabzonspor'da oyuncuyu bırakmamak için bütün elindeki ekonomik imkanları seferber etmeye çalışıyor. Bakalım birazdan, yani birazdan derken 3-5 gün, bir hafta, 10 gün içerisinde bu konu artık tamamıyla netleşir. Fakat şahsi tecrübe ve bilgilerim ve bir de Trabzonspor'un içinde bulunduğu ekonomik darboğazı göz önüne aldığımda Trabzonspor'un bu oyuncuyu tutma ihtimalinin artık çok çok zayıf olduğunu üzülerek sizlere aktarmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hoşgörülü, empati yapmayı bilen, insanlara ve Rabbimin yarattığı bütün canlılara karşı sevgi dolu bir insan olmanız ve olmamız dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.